Geçtiğimiz günlerde düşüş bile devam ederken %80'ler, %200'ler, hatta yeri geldi %5300'ler bile kazandık. Ve bugün bahsedeceğim 4 altcoin'in çoğu 50 milyon piyasa değerlenmesi civarında. Yani 2025 beklediğimiz yükseliş geldiğinde güzel x'ler yapabilecek türden. O yüzden bugün size bu yüzdeler ve çok daha fazlasını umuyoruz ki nasıl yapabiliriz, hangilerinde yapabiliriz bunu anlatacağım. Üzerine çekiliş serimizin birinci günü bugün bir arkadaşımıza 20 dolar ödül vereceğiz. Onu anlatacağım birazdan. O yüzden daha fazla vaktinizi almıyorum. Bir an önce videoya geçiyoruz. Haydi. Başta bir çekilişten bahsettim sizlere. 20 dolar vereceğiz dedim. Bunun için yapmanız gereken gizli kelimeyi böyle harf harf çıkacak bu videoda bulmak ve YouTube yorumlarına, Twitter yorumlarına yazmak, bir de bu videoyu beğenmek. Bu kadar. İçinizden bir arkadaşımızı seçeceğiz. 3 günlük çekiliş serimizin birinci gününde bu ödülü vereceğiz kendisine. O yüzden şimdiden iyi şanslar, videoyu izleyin. Arkadaşlar direkt konuya gireceğim. 4 tane coin'den bahsettim sizlere. Başta da söylediğim gibi %80'ler, 200'ler, 5300'ler vesaire yapabildik bazılarından. Düşüş dönemi daha bitmemiş olsa bile. Peki yükselişte bu kadar güçlü davranmış coinler daha neler yapabilir? Bunu göstermek istiyorum sizlere. Birinciden başlayalım direkt. Daha geçtiğimiz günlerde Amerikan borsalarından 24 saat içerisinde 1-1,5 trilyon doları silen DeepSeek haberini duymuşsunuzdur. Yani bu yeni yapay zeka, ChatGPT'ye kafa tutan değil mi? Bu durumda bile bir yapay zeka coin'i kendini fena korumadı. Zamanında da %80 gibi güzel bir kar almıştık buradan da zaten. O da benim uzun süreli yatırım yaptığım 6 ay 1 yıl içerisinde bu 2025 için özel olarak elimde tuttuğum sayı arkadaşlar. Sharpie AI diye geçiyor hatta. Burada kabaca anlattım ama birkaç kere de zaten Twitter'da örneğini vermiştim. Şuradan giriyorum, buradan çıkıyorum. O yüzden zaten %80 aldığımızı gayet rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü girdiğim noktaları paylaştığım için sonrasında bu adımları attı. 110 milyon FDV kadar çıktık arkadaşlar bunu. Ondan sonra 60 milyonlara geriledik. DeepSeek haberi çıktıktan sonra bu olmuştu. Sonrasında tekrar 90'lara ilerledi. Yani tabii ki düşüşler oluyor çünkü hala yükseliş altcoin'ler için o dönemde değiliz ama kendini sağlam bir şekilde toparlayabiliyor. Nedenini şöyle söylemiş olayım. Güzel partnerlikleri var ama onun dışında bakın DeepSeek'in altyapısını kullanarak popüler bir şey kullanacak yani Sharp Search'ü çıkartıyor. Bunu bir yapay zeka üzerinde ve blockchain üzerinde arama motoru olarak düşünebilirsiniz. Hani kendisini sadece yapay zeka coin'i olarak isimlendirmiyor ama bununla ilgili çalışmalar yapıp bir de üzerine arama motoru çıkartıyor. Ve bunu da Hive Intelligence'ı kullanarak yapıyor. Buna yine geleceğiz. Söylediğim üzere farklı dilleri kullanarak, bu veri dilini daha doğrusu kullanarak Hive Intelligence'ın gücünü kullanıyor. Çok detayına girmeyeceğim. Yapay zeka ile blockchain üzerinde farklı projeleri, protokolleri, ağları aynı anda tarayıp bize gereken bilgiyi sunuyor. Search olayı bu. Burada arama yapıyoruz değil mi? Bunun aradığımız sonucu yani karşımıza çıkartıyor. Bunlar ne gibi işlemler olabilir? Blockchain'e özel demiştim hatırlarsanız. Wallet integration yani cüzdan entegrasyonu. Anlık işlemleri görüntüleyebilme, istediğimizi seçebilme. Hatta bunun analizlerini yapma. Portfolyo yönetimi, hatta ve hatta yeni kripto tokenları Oluşturabilmek için bize bir hizmet de sağlayacakmış bunun yanında. Yani burada söyleyebileceğim ilk hedefimiz arkadaşlar, daha önce gördüğü 110 milyon FDV'ler. Ondan sonrasında ki şu anki değerin üzerine bir %100 koymanız gerekiyor. Buradan bile düşünün hani o kadar karı aldıktan vesaire sonra. Ve yine bakın sayıyla alakalı yorumu yazdığım gibi Twitter'ın yapay zekası, o da aslında destekleyici konuşmuş bununla alakalı. Yani sayıyla alakalı. Şunu yazmış. Şu an sayının kurduğunu gördükten sonra diyor, herhangi bir kod olmadan AI agentları hani oluşturabiliyorsunuz vesaire diye. FDV olarak çok daha fazlasını görebiliriz. Çünkü Tao ile neredeyse aynı başladılar ama Tao çok daha iyi yerlerde. Hani buraya gelebilir. Örnek vermiş, karşılaştırmış. Bu tamamen yapay zeka ile kurulmuş bir Twitter hesabı bu arada. Yani yine CoinMarketCap'te de gördüğünüz gibi insanların bayağı bullish olduğunu, yani yükselişi oynayabileceğini düşündüğünü görebiliyorsunuz buradan da. Bu ilk coin'imizdi. İkincisi arkadaşlar şu. Benim de zamanında ChainGPT Launchpad'i üzerinden yatırım yaptım. 500 dolar gibi bir şey yatırmıştım. Bir proje Wisdomise diye geçiyor. Bakın burada tokenlarım da var. Arada çekiyorum. Hiçbirini satmadım açıkçası. Uzun vade bekletiyorum. Bekletmemin sebebi de var. Bunu da anlatacağım doğal olarak burada. Bakın hala da claim all tokens veri diyebilirim. Şu an tekrar çekim yapabiliyorum. %55'ini şimdiden claim yapmışım. Arkadaşlar bir platforma zaten yatırım yapacaksanız bunların arka planının olmasını, bir şeyler başarmak istemelerini düşünmeniz lazım. Biraz daha böyle yapay zeka üzerinden gidiyormuşuz gibi şu an. Çünkü 2025'in genel en büyük trendlerinden bir tanesi olacak. Ama sadece yapay zeka olduğu için değil, bir şeyler yapabildiği için de. Bakın AI Insights and Intelligent Trading. Yani aslında bir nevi başta söylediğim sayı projesine de az buçuk benziyor. Bir platformları var ve burada bayağı bir şey yapabiliyorsunuz. Ben de özellikle gidip premium'unu aldım. Sizlere de hem gösterebileyim hem de kendim tahminen kullanacağım çünkü bunu. Hani bunu almanıza gerek yok. Ben sadece token'ı için söylüyorum ama baktığınız işinize yarayabilir, kullanabilirsiniz. Zaten trade trade yapıyorsanız hakikaten yarayabilecektir yani, öyle söylemiş olayım. Şu an gördüğünüz üzere KuCoin, Gate.io, HTX gibi büyük borsalara, birkaç tane de T2'ye de girdi. Yani bayağı bir yerde de görebiliyoruz onların token'ını. WSDM. O yüzden iyi ki yatırım yapmışım demiştim zaten zamanında. Get started diyelim, size bir göstereyim neler yapabiliyorsunuz. Neden hani bu 2025'te şurada neredeyse 11 milyon FDV'den bahsediyoruz. Bunun neden bir 5 katı, 10 katı, yani şöyle bir 50 milyon, 100 milyon FDV'lere ulaşma ihtimalinden bahsediyorum sizlere. Ki aslında küçük bir ihtimal de değil bu baktığınız zaman. Şimdi anlatacağım nedenini. Şimdi bu platform bayağı bir kullanılıyor. Coin Radar diye bir şey çıkartmışlar. Coin Radar, yani bilgiler topladığınız, veriler topladığınız bir platform. Sosyal medya üzerinden bakın birçok yere bakıyorlar. Bu overview, genel görüntüsü. Kuş bakışı gibi düşünün bunu programa. Technical kısmına bakıyorlar, teknik. Sosyal kısmına bakıyorlar. Sosyal medyada Whale Radar, yani balinaların yaptığı hareketlere bakıyorlar. Bunların üçünün toplamını düşünün. Overview'da zaten burada yazıyor. Alarm vesaire falan kurabiliyorsunuz burada. Böyle bir yer. Hangisi çıkıyor? Hangisine bakılmalı? Hangisi diğerlerine göre daha iyi dayandı piyasa koşullarına? Mesela buradan bakıyorsunuz, iyi dayananlar var. Bir sonraki düşüşte İyi dayandığı için belli bir yere vurduktan sonra onu almayı düşünebilirsiniz gibi olabilir. Yani şu an farklı taktiklerle buraya bakılabilir. Ama genel kanıyı söylüyorsa bu mesela social sentiment, yani sosyal olarak bakıldığı. Technical sentiment de burada. RSI'ya ve MACD'ye bakıyor burada anladığım kadarıyla. Hani birkaç tane indikatöre bakıp bunun sonuçlarını bize sunuyor. Ve labels'ta bakın damgalar vuruyorlar onlara. Hani o şekilde de tagler veriyorlar. Hype mesela, hype olduğunu görebiliyorsunuz. O zaman belki bunun da gideri var deyip bir işlem yapmayı düşünebilirsiniz gibi. Teker teker de bakalım bunlara şimdi. Technical Radar kısmına gidelim. Bakın az önce söylediğim gibi RSI ve MACD Insights demiş. Buradan bilgileri alıyorlar. Sadece technical kısmına bakarak nelerin daha ucuz göründüğünü, hangi coinlerin, Usual'dır, Theta'dır, işte LPT, Axis token var, Pixel token var. Görebiliyorsunuz. Hani bunlara mesela Luna az önce en üstteydi, değil mi? Buna bakabilirsiniz. %3.32 artmış. Şimdi buradaki verileri kullanarak da trade yapma ihtimaliniz olabilir. Ve tahminen genel trende baktığınız için en azından o son 24 saatte o şekilde yazıyor çünkü. Belki buradan para kazanma şansınızı arttırabiliyorsunuz. Hani trade yapıyorsanız. Social'a gidelim mesela. Burada hepsini birlikte görebilirsiniz ya da özel bir trade yaptığınız işte memes'ler, yapay zeka, Solana üzerindekiler vesaire varsa başlık başlık da gidebilirsiniz. Aşağı baktığınız zaman sosyallerde en çok konuşulan, en çok trend olan, en azından bugün için ne var, ne çok RT'lenmiş vesaire, bunların hepsine bakıyor. Bu da daha fazla insana gidiyor demek. Daha fazla yatırım alma ihtimali olabilir demek. Siz buraya spot'tan alıyorsanız bile para kazanma ihtimalinizi arttırıyorsunuz gibi düşünün. Whale Radar kısmına geldiğiniz zaman da ne çok alınmış mesela. Most bought ya da ne çok satılmış, elden çıkartılmış. Hani bunlara bakarak Most bought kısmına gelerek belki bir yerden dönüşünü düşünebilirsiniz. Vadeli de short oynayan biriyseniz en çok alınmış yere bir nevi RSI gibi bile düşünebilirsiniz, bunu bilenleriniz vardır. Tekrar düşme ihtimalini göze alıp bir short açmayı deneyebilirsiniz gibi söylüyorum. Yani hani çok alındığı için bu şekilde bir mantık yürütebilirsiniz. Ne olacağını tabii ki bilemiyoruz ama bunları sizi desteklemesi için kullanabilirsiniz. 7 günlük bildiğim kadarıyla ücretsizi var ama ben aldım yine ne olur ne olmaz diye premium almıştım. Pro Max diye geçiyor zaten. Bir aylık aldım. Bakalım kullanmaya çalışacağım. Güzel sonuçlar gelirse yine bahsederim. Şimdi işte tam olarak da bunun token'ından bahsediyorum. O da WSDM diye geçiyor. Ben aldım, elimde tutuyorum. Birçok borsada da var. FDV'si düşük olduğu için işimize yarayabileceğini düşünmekteyim 2025'te. Tabii kişisel düşüncem yine. Bir sonraki arkadaşlar yine zamanında %200'ler aldı. Hatta düştü, sizlere tekrar duyurdum, dedim ki bakın iyi dayanabilir. Bir %100 daha aldığımız üstüne şu an bile girdiğimiz rakamların düşüşler olmasına rağmen bakın o kadar işte DeepSeek olayından sonra yine genel düşüşlerden sonra rezerv haberi gelmedi Bitcoin'in. Bunlardan sonra bile şu %80 artıştayız. Eğer dediğim zaman aldıysanız, yani eğer böyle bir şey yaptıysanız diyelim. Hive Intelligence'da yine AI ile alakalı, hatta Sharp Eye ile beraber çalışıyorlar. Onun gücünü kullanarak, buradaki bilgi toplama gücünü kullanarak kendisini geliştiriyordu. Bu Sharpie Search'ü oluşturuyordu. Az önce söylediğim üzere. Bu da bakın 8.5 milyon FDV'de daha. Yani daha yeni başlamış ama güzel piyasalara şimdiden girmiş gibi düşünebilirsiniz. Bakın burada MEXC'de varlar, Gate.io'da varlar T1 olarak. Birkaç borsaya daha girmiş ama gayet güzel dayanmış. Bunun devamı gelebilir. Özellikle 2025'ten bahsedersek. O yüzden zaten birkaç kere grafiklerini söyledim. Genel bakışı da anlattım. Hani bullish yani yükselişe yönelik insanlar düşünüyor dedim. Ve yine trend bir konuyla devam ediyorlar. Bu da umuyoruz ki yüz güldürebilir diye anlatmıştım zaten sizlere. Aklınızda bulunsun diye veriyorum. Bu da üçüncü coin'imizdi zaten. Dördüncü coin'imiz de şu olacak arkadaşlar. Eyvah. Bundan bahsettim. Eyvah diye bir video yapmıştım hatırlarsanız. %200 aldık biz girdikten sonra bu videoda anlattığım rakamlardan. Bu Curve tarafından destekli. Acayip bir bridge olayı kurdular bunlar. Köprü. Hani bir yerden bir yere. Bunların en büyük sorunlarından bir tanesi yeterince paranın olmaması ya da paranın birçok yerde bölünmüş olması. Hacim olmuyor DeFi'larda. Bazı coinleri takas etmeye vesaire ya da bridge yapmaya çalışırken. Bunun önüne geçmek için Curve'le çalışıyorlar. En büyük platformlardan bir tanesi. Aynı zamanda Lead Investors yani en büyük yatırımcılarından bir tanesi de olmuş. Kenetic de yine bilinen isimlerden. Böyle bir platforma dedim ki yani Curve gibi bir isim gelip buraya boşu boşuna yatırım yapmaz. Bunu düşünün, bir bakın. Yine o videoyu yaptıktan sonra %200'ümüzü aldık. Genel coin market'e bakıyorum. Şu an FDV 64 milyonlarda. Yani en son ulaştığı rakamlara baktığım zaman 0.19'lar şuranın iki katı gibi. Yani %100 bir alma ihtimalimiz var. Ama 2025'te ben bunun çok daha rahat bir şekilde kırılabileceğini düşünmekteyim. Çünkü bu da bir platform. Yani bu token da kullanılıyor. Daha fazla insan buraya geldikten sonra yine kullanılmaya devam edecek. Diğerleri kadar belki 1 milyar FDV'lere ulaşma ihtimali diğerlerine göre daha düşük. Çünkü Hive'a baktığımız zaman 8.5 milyon değil mi? Buraya bakıyoruz 64 milyon şimdiden var. Yani Hive şuraya gelmiş olsa zaten bir 7-8x yapmış oluyor. Bunun belki de bir 3x, 5x civarı olabilir daha 2025'ten bahsedersek yine, ama platformun daha fazla kullanılması lazım. İnsanların gelmesi lazım. Bu ne zaman olur, nasıl olur bunu bilemiyoruz. Yine büyük, elimde uzun sürede tuttuğum projelerden bir tanesi arkadaşlar bu da. Ve son olarak 4 tane dedim biliyorum ama 5.yi de bonus olarak vermiş olayım. Başta 5300 diye bahsettik. Şöyle bir bakabilirsiniz. Sonic. Zaten node'unu vesaire almıştık arkadaşlar. Bu da GameFi üzerine. Yine diğerlerine göre trend ama farklı bir konsept olsun. Biliyorsunuz GameFi'ye bayağı bakıyorum. Başka projelere de girdim. Oradan 3x'ler, 5x'ler vesaire topladık. Güzel rakamlar almış olabiliriz potansiyel olarak. Listelenmeler olduğunda göreceğiz. Listelenme olduğu zaman Sonic arkadaşlar 5300 hatta 5500'lere falan çıktı. Yani çok güzel bir listelenme yaptılar. Birçok yere yayıldılar. Hatta test hesabım var. Şimdi ana hesabı göstermeyeyim. Orada biraz daha yüklü bir rakam var yatırım olarak. Ama test hesabını bir göstereyim. Bakın şu an Sonic'in fiyatı 0.3 0.35 dolarlar civarında. 124 tane gelmiş. Bu bir tane var burada Hypernode. Bunu test olarak sizlere nasıl alınır gösterebilmek için yapmıştım bunu. Almıştım. Şu an 124 tane var. Bir gün içerisinde bakalım ne kadar artmış. 145 olmuş bile. Yani bir günde 20 küsür falan daha gelmiş. Görebildiğiniz üzere şuradan 0.3 ile çarpın bunu. Yani 3'e bölmüş gibi oluyorsunuz dolar rakamını bulabilmek için. 50 dolar civarı bir şey. 7-8 gün içerisinde 50 dolarlık bir rakam. Bir tane Hypernode'dan geliyor. İşlerini iyi tutarsa ki GameFi'da trend olmak üzere yine güzel yerlere gelebilirler. Şöyle bir CoinMarketCap'e geçmiş olalım tekrar. Bakın şu an giriş fiyatları çok daha yeni girdiler zaten. Daha Ocak ayında girdiler direkt.
Giriş fiyatları 1.16 dolarları görmüş en tepe noktası. Şu an 0.30'larda. Ama FDV'ye dikkat. Biliyorum bonus olarak verdim dedim ama şurayı görebiliyorsunuz. 749 milyon FDV'deler şu an. Çok büyük yatırım aldılar. Binance'e vesaire de girdiler. Buradan tekrar en azından bir %100 yani 0.60'lar 0.70'lere kadar yükseliş başladığında gelebileceğini düşünmekteyim. O da 1.5 milyar. 2 milyar FDV'leri zorlarsa zaten en son rekorlarını kırmayı deneyebilir. En azından bir %100'lük %150'lik bir kazancımız belki olabilir buradan. Aklınızda bulunsun diye bunu da bonus olarak eklemek istedim. Süper arkadaşlar, sizlere gelecek gördüğüm birkaç tane coin'i vermeye çalıştım. Umarım bunlar yararlı olacaktır. Umarım güzel kazançlar elde edeceğiz 2025'te bu coinlerden ve çok daha fazlasından yükseliş. Umuyoruz ki artık gelirse. Onun dışında tabii yararlı olduysa bu bölümü beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine çekiliş vardı biliyorsunuz bu videoda 20 dolar vereceğiz. Gizli kelimeyi bulan bir arkadaşımıza, tam göremediyseniz videoyu tekrar alayım sizlere. Yine gerekenleri ben aşağıda yazıyorum. Onları takip ederek çekilişe de katılabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.